Hazır mısınız Kenan Bey?
Ee, değilim. Çünkü önce bir şey söylemem gerekiyor. Ee, aslında ben işim gereği konuşmaya alışığım ama bu sefer farklı. Ee, çünkü bu sefer ne hissettiğimi anlatmaya çalışacağım. İlk defa. Çünkü ilk defa bir şey hissediyorum. Güzeller güzeli Eyşan yıllar sonra ilk defa bu adama bir şey hissettiriyor. Ve o hissettirdiği şeyin adı aşk. Siz hiç, siz hiç bir...
Söyleyecek her şeyi söyledin zaten.
Siz Eyşan Tezcan, Kenan Birkan'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kenan Birkan, Eyşan Tezcan'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
O halde ben de sizi Silivri Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. İmzaları atabilirsiniz. Kalemliği verin, buyurun.
Gelinin
Öpeceğim tabii.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Gerek var mı?
Gerek var. Çünkü öyle güzel bahsetti ki aşktan Kenan, ben de bahsetmeliyim aşktan ona. Bitmeyen, tükenmeyen, en iyisini umduran ama en kötüsünü yaptıran o hain, alçak, eşsiz harika aşktan. Bu öyle bir aşk ki onu ilk gördüğüm andan bugüne dek kendime yeminler ettim. Kendimle kavgalar ettim ama durmadı, bitmedi. Kendime rağmen ben bu adamı her şeyden ama her şeyden çok sevdim.
Ben de.
Seni değil. Arkada duran gerçek aşkını. Ezel'i. Bu öyle bir aşk ki, bu aşk uğruna sevmediğim, nefret ettiğim, tiksindiğim, öldürmek istediğim bir adamla beraber oldum.
Eyşan?
Bu öyle bir aşk ki senin gibi bir katille evlendim.
Eyşan ne yapıyorsun?
En yakın arkadaşını, sevdiği kadını öldüren, benim canımdan çok sevdiğim kardeşimin canını alan bu canavarla evlendim.
Eyşan niye?
Seni sevdiğimi mi sandın? Kimsenin seni gerçekten sevebileceğini mi sandın? Benimki böyle bir aşk işte Ezel.
Mükemmel bir cinayet nasıl mı işlenir? Mükemmel bir cinayette fail olmaz. Katil orada yoktur.
O nasıl olacak öyle?
Cesedi sarın, kimseye göstermeden bir yere atın. Ali abi buraya hiç gelmedi. Kamera görüntülerini de silin. Bu Ali buraya hiç gelmedi.
Dediğin gibi ben buraya hiç gelmedim. Ha silah. Silah da benim değil.
Bu silahla Ali'yi vuracaksın.
Seve seve.
Kuru sıkı. Gömleği fünye düzenekli. Kumandası bende. Kenan'ın odasına girdiğin zaman onun silahını bulacaksın. Yerini öğrenebilir misin Eyşan?
Öğrenirim.
Benim silahım.
E başkasının silahıyla da intihar edilmez ki. Senden başka herkesin şahidi var. En kuvvetlisi de Ezel'in.
Kenan'ı ikna et Eyşan. Düğünü izlememin benim için en büyük ceza olduğunu söyle.
Aslında seni temize çıkaran şey de o. Bütün gece o koltukta oturacaksın. Herkes seni görecek.
Kimse, kimse inanmaz. Beni herkes bilir.
İnanacaklar.
Çünkü Eyşan onun canını öyle bir yakacak ki Kenan gerçekten ölmek isteyecek. Daha önce yaptın Eyşan. Yine yapabilecek misin? Ha bir de intihar mektubu olacak. Kendi el yazısıyla yazdı.
İntihar mektubu mu? Siz hiçbir kadına ölesiye aşık oldunuz mu? Ben oldum.
Sonunu da güzel yazmışsın ha. Siz hiç bir başkası olmadan nefes alamaz, yaşayamaz oldunuz mu? <laughs> Ben ilk defa oldum. <laughs> Adına aşk diyorlarmış.
Herkesin önünde terk edilmiş bu adam koşarak odasına çıkacak. Son mektubunu yazacak ve intihar edecek.
Muhteşem.
Hayır Cengiz. Mükemmel. Çünkü sadece onu öldürmekle kalmayacağız. Kenan'ın hayatta neyi varsa hepsini kendi üzerimize alacağız.
Nasıl?
Düğün, düğün Kenan. Unuttun mu? Sen Eyşan'la evlendin.
O yüzden miydi?
Senin başka kimsen yok ki. Sahip olduğun her şey yarın bizim olacak.
O yüzden miydi? Eyşan dediği hiçbir şey. Hiçbir şey gerçek değil miydi? Yok değil mi buradan çıkışım? Ne bekliyorsun? Hadi bitir. Bitir de kurtulayım.
Bunu
Şimdi nasıl öldüğünü anladın mı? Kendi odanda, kendi başına, kendi silahını kafana dayayıp kendini öldürdün Kenan. Bitti.
Senle ben aynı değilmişiz Ezel. Sen benden de acımasızmışsın. Hayır. Böyle bitmeyecekti. Mutlu sonla bitecekti. Böyle bitmeyecekti. Hayır!
bitti, bitti, bitti bile.
Ben ölmek istemiyorum. Hayır!
Ya- yardım edin, kapıyı açın. Kuvvetli mi sanıyorsunuz kendinizi? Geleceksiniz, ortalığı dağıtacaksınız, istediğinizi yapacaksınız. Yapamazsınız. Boynunuzu kırar gibi kırarım kalbinizi. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız. Çok mu kurtarmak istiyorsun beni? Yapamazsın. En iyiniz gelseniz yapamazsınız.